Zihni Bey aramıştım ben.
Niye?
Hayat koçu Zihni Orkinos Bey'in muayenehanesi değil mi?
Randevu var mı?
Yok, ben şanslı kişiyim. Yüzde seksen indirimden geliyorum.
Nereden?
Yüzde seksen in- indirim?
Ha ha! Ha! Ee! Ama keşke randevusuz gelmeseydin ya.
Yok yok, ben sonra geleyim.
Gel gel. Ben de sana form vereyim, bir form doldur, tamam mı? Form... Formlarda sıkıntı oldu herhalde. Ben sana şöyle bir kağıt vereyim. Sen buraya bir iki soru yaz. Doğum tarihini, ismini, cismini. Onları bir cevaplayıver. Ben geliyorum şimdi. Abi.
Destur!
Aa! Ya ne yapıyorsun ya?
Sıçılacak ağız kıça yakın dururmuş. Oğlum ben uyurken beni uyandırma demiyor muyum?
Diyorsun.
Özür dilerim Midillim. Özür diliyorum.
กี่รอบแล้วเนี่ยมันจะถ่ายเสร็จ
Cupçira, kututira, sira.
Oh my god.
Aynı dili konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz kızla.
Bak benim balatalar iyice yanacak ha. Hem burada hayrına çalışıyorum hem de sürekli şiddet görüyorum. Yeter artık, istifa edeceğim ya.
Gidecek yerin var sanki pezevenk.
Yok.
Dertsiz devenin daşya deftemeden sallanırmış.
Ne diyorsun ya?
Niye uyandırdın lan beni?
Müşteri geldi. Bak biri linke tıkladı işte sonunda.
Oğlum yukarıya dünyanın parasını harcadık, dekor yaptık. Sekiz aydır gelen ilk müşteri. Allah Allah. Bu yaşam koçluğunda iyi para yok. Bizim bitkisel karışım ürünlerini satmamız lazım. Nereme yarıyor lan bu internet?
Nasıl nereme yarıyor ya? Bak abicim ben şu an istesem Amerikan başkanına mesaj çeker, icabı halinde durumumu anlatır. Böyleyken böyle başkanım derim.
Ha. De lan İngilizce başkanım böyleyken böyle de.
N- nasıl?
Desene.
Something,
Evet.
everything başkanım.
Bu ne lan? Bir şey, her şey başkanım. İngilizce başkanım bile diyemiyorsun.
President.
My president, my president. Bir boka yaramıyor lan bu internet.
Ya nasıl yaramıyor ya? Gel bak gel. Abicim bu adam var ya, adam internete bir şarkı yaptı, iki milyar tıklandı bak. Adam şimdi paraya para demiyor, biz gelmişiz seninle internetin gücünü tartışıyoruz ya.
Ertan ne oluyor sana? Kendine gel. Ertan kendin ol. Kendin ol Ertan. Bunlar hep ilacın yan etkisi.
Ölü insanlarla konuşuyorum.
Tamam. Yeni formülü deneyeceğim senin üstünde.
Yok yok.
Yok yok.
Yok abi. Ya bu insan haklarına aykırı artık ya.
Bu insan haklarına aykırı. İnsan mısın lan sen? Aç ağzını.
Yok.
Ertan.
Aa.
Geliyor. Ertan geliyor. Uçak geliyor. Hop.
Hmm. Hmm. Abi bu ne ya? Teke boku gibi şerefsizim.
Nereden biliyorsun lan sen teke bokunu? Yılların emeği, argesi var bunun içinde. Şimdi git geleni yukarı yolla. Çayları dök. Müziği kapat. Müşteriye de biraz saygın olsun.
Ah abi.
Öptüm bebeğim. Bay bay.
Ali. Değil mi?
Evet.
Ferhat İlaç Kimya'nın partisindeki çocuksun sen. Kartımı vermiştim sana.
Evet.
Ertan!
Efendim abi.
Senin internetini var ya, gelmişini geçmişini. Anladın sen. Ali, senin doğum tarihin... Aralık.
Nasıl anladınız?
İlaç sektöründeymişsin sen, doğru mu?
Kutur Eczanesi.
Güzel, çok güzel. Bizim de bitkisel karışım ürünlerimiz var.
Okudum internette.
İnternette mi? Ertan!
Efendim abi.
Aferin oğlum. Nasıl gidiyor? Nasıl hissediyorsun kendini?
Bir garip oldum. İçimde böyle kuşlar uçuşuyor.
Anladım. Merak etme çocuğum. O kuşlar birazdan makattan çıkıp özgürlüğe kanat çırpacak. Sen yaşadığın her şeyi saati saatine not et. Evet Ali'ciğim. Seni daha yakından tanımam lazım. Uzan.
Nasıl yani?
Uzan lan! Böyle sesini yükseltince her denileni yapıyor musun?
Hayır.
Uzan lan! Anlıyorum. Şimdi çocukluğuna herhangi sıradan bir güne gidelim. Annen evde yemek yapıyor.
Evet.
Ne yapıyor?
Musakka.
Uf, kıymalı musakka mı?
Ha, musakka kıymalı olur ya zaten.
Anladım anladım. Seni denedik zaten Ali. Ama sen yutmadın. Aferin, aferin. Varlık içinde büyüdün yani.
Yok, fakirdik biz.
Kıyma alacak paranız varmış ama bizim yoktu.
Hayır, öyle dediniz diye kurban mıymış ne bileyim yani. Hep et yiyerek büyümedim ben.
Anladım ben seni, anladım. Zengin misin sen? Yediğin önünde, yemediğin arkandaymış. Bu yüzden hayatta hep başarısız ve mutsuz olmuşsun.
Fakirdik biz.
Musakka yemeği biliyorsun ama.
Kurbandı da ondan oldu yani. Yoktu bizim paramız çok.
Ha, paranız vardı ama çok yoktu öyle mi? Paranı mı gizliyorsun bizden Ali?
Niye gizleyeyim Zihni Bey? Yani niye yalan söyleyeyim ki?
Biz ne manyaklar gördük, neler geliyor buraya biliyor musun sen?
Ama ben yapamayacağım ya. Olmayacak galiba ben...
Olur olur, olur. Eğer buradan gidersen hayatta hep eksik kalacaksın. Bu çaya, bu şekeri hiçbir zaman isteyemeyeceksin. Sınadık seni.
Sınadınız mı?
Evet, sınadık. Ne var Ertan, ne var? Git buradan, defol! Nerelisin sen?
Tunceli.
Sana mı sordum?
Hı.
Defol git!
Kayseri.
Anlat Ali. Anlat.
Musakka pişti pişecek.
Hala musakka diyor ya.
Ertan kapa çeneni!
Aa!
Devam et sen de.
Vallahi ne anlatayım? Güzel bir çocukluğum oldu sayılır. Güzeldi yani. Bizim Kayseri'den hısım akrabanın Silivri'de yaptırdıkları bir yazlık site vardı. Bizim evde yakın oraya. O yüzden sürekli oradaydım. Mavi bisikletimle rüzgar gibi eserdim. Bütün kızlar da bana bakardı.
Atıyorsun. İyi çocuksun. Hoş çocuksun. Ama atmam var. Atma. Ertan. İşte sen busun. Hadi bakalım devam et.
Tamam tamam. İlk Ferhat'ın bisikleti vardı. Mahallede en son bana bisiklet alındı. Öyle havalı da değildi.
Bu ilaç fabrikası olan Ferhat mı? Siktir et bisikleti şimdi, siktir et. Ferhat'la aranız nasıldı?
Normal normal. Ben vaktimin büyük bir çoğunluğunu Atari salonlarında tek başıma geçirdim. Bir tek orada mutlu oldum. Bir tek orada kendim oldum. Hı hı.
Şimdi biraz da o kızı anlat bana.
Hangi kız?
Ali.
Azra. Onu her gördüğümde gözlerim kamaşır, kalbim sıkışırdı.
Bu kim?
Kim kim?
Dur dur. Geri al biraz.
Ha, o, o Ebru. O dönem sürekli beni kovalardı. Sonra en yakın arkadaşım oldu.
Şimdi Ebru deyince aklına gelen ilk şeyi söyle. Hızlı hızlı ama. Ebru.
Combo.
Ne?
Combo. Hani Atari'de vardır ya Street Fighter'da. Karşındaki elemanı tekme tokat manyağı yapmak için peş peşe seri vuruşlar.
Nasıl yani?
Ryu süper combo yapıyordu hocam. Tak tak tak. Perfect'e kadar yolu olur rakibinin. Yanlış hatırlamıyorsam joystick'te aşağı ileri seri yumruk yaptığında oluyordu Ryu'nunki.
Neyse neyse tamam. Ebru'yu anlat şimdi bana. Bak kalbini kıracağım sonra Ali'ciğim.
Neyini anlatayım ki? İşte en yakın arkadaş. Beraber oyunlar oynardık. Şarkı söyler kasete kaydederdik. Ama biz Azra'yla adeta birbirimiz için yaratılmıştık. Yıllar yılları kovaladı. Aşkımız artarak devam etti.
Ya bir siktir git.
Efendim?
Hem aklı ermez hem de götü sakız çiğner. Çıkart lan şu peruğu kafandan.
Ama Zihni Bey ne yapıyorsunuz ki?
Ama Zihni Bey'in de siniri bozuldu Ali'ciğim. Sen de iki dakika kendin ol.
Aslında tam olarak şöyle oldu.
Evet. Bana bu kadarı yetti Ali'ciğim. Güzel, güzel.
Nesi güzel ama hocam.
Yani içeriden bakıldığında güzel gözükmeyebilir. Ama dışarıdan benim tarafımdan her şey bir teknik tahlilinde ele alınıyor. Asistanım Ertan Bey uygun bir tarih bulursa sana randevu verecek.